Evet dostlarım, bu videoda yine bir yasağımız var. Bu videoda ıy demek yasak. Evet, bugün biraz böyle mide bulandırıcı videolar izleyeceğiz ve tamamen videomuzdaki challenge ıy demek yasak arkadaşlar. Bakalım başarılı olacak mıyız? Hepiniz Berke Ağıllı kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Daha çok bu şekilde challenge videosu istiyorsanız mutlaka aşağıda video. Ben büyütmeyi istediğiniz challenge'lar varsa böyle gülmeme challenge, ıy dememe challenge, acıkmama challenge, bilmiyorum, size kalmış. Yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Her neyse, ben videomuzu açarken şurada benim Instagram hesabım çıkmıştır. Takip ederseniz çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Şimdi merhabalar merhabalar geldik. Aslında bak şimdi gerçekten midem aslında sağlamdır ama hani bu kadar da değil yani. Abi <laughs> yani tamamen ıy dememiz veya ona benzer tepkiler vermemiz yasak da bu ne abi ya? Bu ne oğlum? Geç şunu artık, vallahi midem kalktı. Iy, ya. Dedim bir saniye. Size göstermek için söylemiştim. Iy dememiz yasak biliyorsunuz. Tamam. Iy demek yasak da artık geç be abi. Vallahi midem kalktı ya. Ah. O neresinden çıktı? Neresi o adamın nasıl yüzü, nasıl bir yüzüm var ya? Bu ne oğlum, adamın yüzünden kurt çıktı ya. Parmağa kadar. <laughs> Iy. Yine öyle dedim lan, bir saniye, ben refleks olarak söylüyorum. Tamam. Artık iyi demek yasak, başka şansım yok. Şimdi mumlar mı fırlayacak oradan? Bunda bir şey yok ya. Ha, bunda bir şey yok, bunda bir şey yok. Arkadaşlar siz de başarılı olursanız bir yorumlara yazmayı unutmayın. Ben kazandım veya ben kaybettim, şurada kaybettim diye yazmayı unutmayın. Bunda da ıy diyecek bir şey yok şu an. Ve daha fazla challenge videosu için mutlaka like atmayı ne yapıyoruz? Unutmuyoruz. Ne yapıyoruz? Like atıyoruz. <laughs> Neyse. Şimdi oğlum bu ne garip garip şarkı müzik. Bunda da ıy diyecek bir şey yok bu arada. Kadın saçını boyuyor ve çok güzel oldu yani. Bunda neden ıy diyeceğiz ki? Ben neden ıy diyeceğimizi anlamadım. Bence gayet güzel oldu kadının saçı. Bu ne? Pamuk şeker. Abi sadece o pamuk şekeri bozma. Şu an güzel. Bak hala güzel. Sadece pamuk şekeri bozmamanı istiyorum. Yani anladınız demek istediğim şeyi. Umarım bozmaz. Ne oldu? Eliyle ettiriyor. Tamam. Çiçek yaptı. Yani çiçeğe benziyor şu an. Tam da benzemiyor ama. Bir şeyler daha yapıyor. Ben şeyi anlamadım. Şu an burada tam olarak neye ıy demem gerekiyor onu anlamadım yani. Baksanıza burada bir şey yok zaten. Çiçek yap, ne güzel pamuk şeker oldu işte. İnsanlar etrafına geldi. Tebrik ediyorlar. Iy demem gereken şeyi gerçekten anlamadım. Vallahi anlamadım. Bak o çok da güzel oldu bence yani. Bence güzel. Ama gerçekten neye? Bunu geçelim ya. Bu ne? Ama Şalter patladı. Patlamaya devam ediyor. Patlamaya devam. Yok burada size cigara filan. Uçuyor yıldızları, müptezel bayan. Harmonim. <laughs> Niye baktım şarkıya? Hep sosyal medya yüzünden. Neyse. Patlamaya devam. Oğlum bunlar da niye ben ıy diyeceğim gerçekten? Abi geçebilir miyiz şunu? Oğlum iyi patladı yalnız ha. Baksana bir dakika boyunca patlıyor sürekli. Bu ne? Bu ne abi? Okey. O da okey. Çift taraflı bant yapıştırdı ve tahtayı da bir başka bir tahtaya yapıştırdı. Ve şimdi üstüne bir desen çizdirttiriyor. Ne abi bu, dağ mı? Dağ şeyi mi? Mimarisi mi? Mimarlık mı? Coğrafya mı? Ne lan bu? <laughs> Allah Allah. Ne oldu şimdi bu? Peki abi. Okey abi. Ben anlamadım. Ya bu videoda bir gariplik vardı. Başta evet gerçekten iğrençti ama sonradan anladım. Arkadaşlar sanırım çok zor bir video buldum. Yani bu başka bir yere bakmama challenge ama eminim ki thumbnail'dan anladığım kadarıyla bu videoda oldukça yasaklı kelimeyi söyleyeceğim. Abi bu ne ya? Ya bu hastalık olması lazım bildiğim kadarıyla yani. Bunlardan böyle gerçekten aşırı rahatsız olan insanlar var. Yani böyle gerçekten bakamayan, böyle delikli noktalara, gözeneklere bakamayan insanlar var. Ve hatta bunun bir tıbbi ismi de vardı. Böyle bir hastalık var yani. Bunlara bakamama hastalığı var. Bunda mesela kendini kaybediyor insan. Bence bir şey yok. Hani tamam, şunlarda bir şey yok ama az önceki o köpek mesela biraz biraz mide bulandırıcıydı. Mesela bunda da bir şey yok ama hani çok da hoş değil. Mesela bu hiç hoş değil yani. Ama buna hiç bakamıyorlar. Ben bakabiliyorum. O hastalığa sahip değilim herhalde. Bu ne oğlum? Bu garip bir şeymiş lan. Ay, ya bu videodan çıkalım ya. Gerçekten hiç hoş değil ya. Hani baksanıza bu hani bakabiliyorum ama pis abi yani. Niye bakayım, bu ne ya? <laughs> Bu ne oğlum? Buna niye bakayım ki ben? İğrenç bir şey. Bunda bir şey yok mesela. Bu bal peteklerine benziyor. Bunda da bir şey yok. Krep. Baloncuk yapmış. Bu çirkin mesela. Bu ne oğlum? Korku film karakteri gibi. Her yere dişten oluşmuş bir insan gibi. Bu da ağaç. Bunda da bir şey yok. Ama dedim ki bazıları gerçekten sinir oluyor. Ya bu da okey yani. Ne bileyim. Bu da okey ama yani. Ha bunda zaten bir şey yok oğlum. Bu köpürmüş. Ben bunu her gün kahvenin üstünde görüyorum böyle. Kahve köpürüyor işte, böyle oluyor. Bunda da bir şey yok. Böyle makarnaları koymuş böyle işte. Ha bunda da bir şey yok. Bunda ne oldu? Bunda da bir şey yok.
Yo, hep ekrana baktım. Ne oldu? Azıcık size bakmış olabilirim bazen ama iğrenip bakmadım sonuçta sağa sola. Bu video daha ne kadar pisleşebilir adlı yaptığımız çalışmadayım şu anda. Gerçekten iyice bir şey çıktı bu videonun. Hani bu saate kadar izlediyseniz Allah razı olsun, <laughs> izlemeye devam edin. Yani gerçekten artık midem kalktı ya. Yani videonun başında zaten daha videoya başlamadan böyle midem mi bulanıyordu, karnım ağrıyordu. Şu an iyice ağrıyor. Adamın kulağını patlatacak biraz sonra. Ve hiç hoş değil. Abi midem kalktı ya. Vallahi hani gerçi amaç o. Videonun amacı o. Yani amaç videoda ıy dememek. Ama çok kötü ya. Baksanız abi. Yani bu <laughs> kusacağım ya. Vallahi öğürsem belki kusarım şu anda. O kadar midem bulandı. Çünkü pis şey. Bu ne oğlum? Geç şunu ya. Gerçekten pis şeyler. Patlatamıyordu abi, hadi. Hadi ben oğlum 2,5 dakika bunu mu izleyecektim ben? Heh. O ne lan? Dayı suratına ne oldu ya? Ana. Çok acı olmalı ha bu arada. Dehşet acı olmalı. Yani anlaşılıyor. Bayağı acıdığı fark ettim. Aa, adam da şapka takmış benim gibi beyaz. Şimdi fark ettim. Ama şu an var ya, adam o kadar rahatladı ki bence. Dayı ne oldu o suratın? Yeni bir surat çıkmış böyle adamın. Ya bu o kadar iyi. Ya iğrenç. Evet, güzel değil ama yani bir önceki kadar da saçma değil, tamam mı? Ya en azından muhatap olduğum bir insan suratı var. İnsan silüeti var. O kadar mide bulandırıcı olmuyor böyle olunca. Bilmiyorum, belki de ben artık mide kalmadı belki de bende artık. Hani şu an aranızda gerçekten çoğunuzun midesi bulanıyor olabilir şu anda ama dediğim gibi en azından hani artık kötünün iyisi diyelim yani. Abi suratını sil ya. <laughs> Abi suratını sil, ne yapıyorsun ya? <laughs> Gerçekten sanırım benim midem kalmadı arkadaşlar. Adam kendi kusacak, ben burada adamı savunuyorum ya. Bir de yavaş çekim yapmış ya. Ruh hastası. Bu ne? Gene bir sivilce vakası. Abi çekme, duvarı var ya, çekme. Be. Vallahi midem bulandı. Harbi söylüyorum artık. Hani harbiden ciddi ciddi artık. Abi yok artık, adamın gözünde çıkmış ya. Abi çok artık ya. Yok artık ya. Abi bu duruma gelene kadar niye bir gözün kapanmış ya.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım daha fazla bu şekilde video istemezsiniz. Kendinize iyi bakın. Ben kaçıyorum. Vallahi midem bulandı ya. Bu neydi ya? Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıda da iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemesiniz tıklayın mı? Bence onları izlemeye devam edin. Bu videodan mideniz bulandıysa aşağıdaki videolara tıklayın. Onlardan birini izleyin, zaten unutursunuz. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.